Anne anne, babam Poyraz'ı kel yapmış.
Ne diyorsun sen?
Evet gel bak.
Neden? Neden öyle bir şey yapmış?
Bilmiyorum bak.
Nerede? Hii! Bu da ne böyle? Poyraz'a ne oldu?
Kestim saçını.
Çünkü yarın devamı
Nasıl ya?
Kestim kestim.
gelecek.
Neden kesmiş ki? Ne oldu?
Bunlar saçta bit var. Gel buraya kızım.
Bit mi var?
Elif'i de kesmemiz lazım.
Elif'i mi?
Hayır deme bana.
Nasıl?
Bit var bit.
Elif'i kel mi yapacaksın?
Evet.
Ne biti ya? Yok çocukların saçında bit falan.
Ya bırak kızım, gel buraya.
Poyraz ne olmuş sana? Kel olmuş gerçekten de ya. Niye böyle bir şey yaptın ya?
Nerede o? Elif gel buraya. Gel kızım.
Ya bit falan yok Elif'te. Ay makineyle geziyor elinde bir de ya.
Gelsene. Gelsene kızım.
Hayır, Elif'in saçlarını kesemezsin.
Elif.
Dur dur, önce bakalım bit var mı gerçekten, bekle.
Dur tamam dur bakalım ya.
Otur bakayım anneciğim şuraya. Dur babam bir baksın bakayım bit var mı?
Oo, bit var ya. Baksana şuraya.
Bir bakayım. Hayır ya, ne biti ya? Aa, baban rüya mı görüyor kızım? Hayır, tertemiz ya. Hiçbir şey yok saçında ya.
Hadi kızım gel.
Aa, ne oluyor?
Elif keseceğim ben o saçı.
Hayır. Aa. Hayır ya, kesemezsin.
Baksana işte.
Tam bir saniye, bir saniye dur. Bir dakika dur, tamam dur, keseceksin dur.
Neyi?
Son defa Elif bir fotoğrafını çeksin, tamam mı?
Hadi son kez saçını fotoğrafı çek.
Tamam hadi gel. Gel anneciğim. Sen şey yap, bizi bekle banyoda. Hadi Elif geliyor.
Tamam hadi.
Hadi sen al makasını git.
Çabuk gel.
Bana bak hemen.
Makasım nerede benim?
Orada orada. Burada değil bak, şu aynanın önünde bak. Gel gel, seni saklamam lazım seni, tamam mı?
Hadi bekliyorum ha.
Hemen seni saklayacağım. Baban git. Hadi bakalım seni bulamayacak. Gel gel gel. Gel buraya geç.
Duyuyor musun ya?
Geç geç geç. Geç buraya geç geç. Kapat kapıyı da şöyle. Eyvah eyvah. Poyraz sen ablanın yerini söylersin. Sen iyice kel olmuşsun zaten. Saklan saklan saklan. Saklan. Nereye? Şu araya girer misin? Sen giremezsin.
Girebilirim, girebilirim.
Girebilir misin? Gir bakayım oraya. Gir bakayım, iyice kendini sakla bakayım. Görünmemek şekilde. Hadi çabuk çabuk çabuk. Gelecek şimdi, seni arayacak. Saklan saklan saklan. Elif bakayım görünüyor musun? Elif görünüyorsun. Elif olmadı. Elif buraya gel. Gel gel, perdenin arkasında seni bulamaz. Aklına bile gelmez oraya bakmak. He? Hiç kımıldama, tamam mı? Sakın kımıldama Elif bak. Birazdan gelecek.
Elif. Hadi kızım.
Ne oldu?
Nerede?
Bilmiyorum ki.
Ne demek bilmiyorum ya.
Görmedim en son. Fotoğraf çekip geliyorum dedi. Görmedim.
Hadi benim işim var hadi.
Ya kesme çocuğun saçını ya. Yapma ya.
Hadi.
Ay bir de eline makine almış. Makineyle geziyor evin içinde.
Hadi ben de keseceğim, ben de keseceğim.
Ya sen kesiyorsan kes ya. Benim çocuklarımı kel yapma ya.
Nerede o? Nerede o? Nerede? Nerede?
Ya yok Elif yok. Al, yok işte, bulabiliyorsan bul.
Ne demek yok?
Bir köşede uyumuş kalmıştır kız. Yarın okul var. Hadi yarın kesersin, boş ver.
Nerede oğlum?
Poyraz'a bak ya.
Heh, göster, göster nerede?
Poyraz niye gösterdin ablanın yerine?
Göster nerede? Nerede oğlum?
Poyraz sen ne yaptın?
Heh. Bağırma, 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 bağırma.
Eyvah buldu Elif'i babası ya.
Gel, gel, gel.
Ya kesme Elif'in saçını ya.
Gel benimle.
Hayır.
Bak.
Hayır bırakır mısın?
Bak ben zorla keseceğim ha.
Ya hayır ya.
Geliyor musun?
Hayır kesme.
Geliyorum, geliyorum.
Tamam tamam geliyor tamam.
Hadi.
Hadi ya yapma lütfen ya.
Yürü.
Anne yardım et ya, saçlarımı kestirmek istemiyorum.
Yürü, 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 yürü.
Kızım ya kafanda bit varmış anneciğim ya.
Yürü, yürü.
Elif bir şey olmaz anneciğim. Hemen alışırsın anneciğim tamam mı?
Yürüsene.
Arkadaşlarım benimle dalga geçecek. Gelme olacağım ya.
Aşkım hemen çıkar, yine hemen çıkar.
Ay bit varmış kafanda Elif.
Bir tane hemen çıkar.
Elif bir şey olmaz anneciğim ya. Aa ya bıraksana kızı ya.
Gel.
Ya kesme kızın saçını lütfen. Ay elinde makineyle geziyor ya. Çocuğun saçını kesecek ya. Elif.
Bana bak, bu işin şakası yok ha.
Ya niye kes? Ya sıfıra vurma bari ya biz temizleriz ya.
Bilmiyorum, seninkine bakacağım.
Ya aa. Oldu canım beni de kel yap.
Aa yok. Ya sen gel benimle.
Aa Elif'i götürdü eyvah Elif.
Burası gel.
Anneciğim yapacak bir şey yok.
Bak sakın gelme, ben hepsini bunu odada saçını kesip getireyim. Gelmeyin.
Eyvah eyvah. Çocuğu kel mi yapacaksın?
Evet gelmeyin bak.
Eyvah Elif'i kel yapmayı götürdü babası ya. Ne yapacağız şimdi Poyraz ya? Eyvah.
Ya.
Poyraz da çok üzüldü. Elif ne yapacağız anneciğim? Kızım kaçamıyoruz baksana ya. Gelip seni buluyor yine.
Bak. Sen gece de ya yatsan ben bunu keserim.
Elif belki de saçını kel yapmaz seni kandırıyor.
Hadi gel azıcık ucuna keselim o zaman.
Tamam anneciğim bak azıcık hadi.
Hadi gel.
Hadi bakalım. Ay inşallah Elif'i kandırmıyordur ya. Poyraz da üzüldü ya.
Tamam hadi.
Ablasının kel olmasını istemiyor ya. Kendini yerlere attı Poyraz Ali üzüntüden. Bak Elif'e söz verdin kel yapmayacaksın çocuğu ona göre. Geleyim mi ben de?
Hayır sen gel orada kal.
Aa.
Sen Elif sen.
Beni kel yapacak.
Ya bir dakika Elif hadi gel. Gel.
Eyvah eyvah.
Gel. Hadi.
Poyraz ablayı aldı baba. Saçını kel yapacak kesin eminim. Nereden geldi bu bit evimize Poyraz ya? Eyvah eyvah. Elif'in saçı. Elif ağlıyor. Kesin kel yaptı kızı ya. Eyvah eyvah. Eyvah makine sesi geliyor. Kesin Elif'i kel yaptı babası. İnanmıyorum. Ne yaptın babası sen? Elif'i ne hale getirdin böyle?
Sürpriz.
Elif ne oldu sana? İnanmıyorum, babası kel yapmış Elif'i gerçekten. Poyraz bile üzüldü, çok üzüldü ya. Sen ne yaptın babası ya?
Benimle dalga geçecek.
Elif ağlama ya.
Bana çok yakışmış bakayım.
Hemen çıkar saçların.
Of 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 var ya keltoş nene.
Hemen çıkar saçlarını, üzülme Elif ya.
Çıkar mı?
Evet ya.
Ancak aha. 5 ay 5 ay.
Eyvah dalga geçiyorsun çocukla.
Bak bakayım bitte var mı?
Eyvah eyvah.
Bakayım bitte var mı? Hiç yok. Tertemiz sıfır.
Hii, Elif ne yaptı baban?
Keltoş. Baba.
Yardım eder beni.
Elif seni nasıl eski haline döndüreyim anneciğim? Baksana baban seni ne hale getirmiş.
Ya herkes benimle dalga geçecek. Ben ne yapacağım şimdi?
Bir şey olmaz. Hemen saçların çıkar Elif ya.
Keltoşum benim.
Ya!
Ya git şu çocukla dalga geçme ya.
Keltoşum benim.
Zaten çocuğu kel yapmışsın ya. Şu haline bak kızın ya.
Keltoşum ne?
Elif, Elif aklıma bir fikir geldi. Elif, bende sihirli bir tane sprey var. Elif seni eski haline döndüreceğim anneciğim o spreyle. Burada bekle, babana çaktırma tamam mı anneciğim?
Yay!
Otur burada şimdi beni bekle, ben geliyorum tamam mı? Spreyi alıp geliyorum. Seni eski haline döndüreceğim, merak etme, hiç üzülme anneciğim. Bekle beni burada. İşte buldum. Elif'i eski haline döndüreceğim bu spreyle. Babası görmesin, bunları hemen saklayalım.
Aha.
Geri saçlarını getireceğiz. Sen ne yaptın ya?
Bak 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 artiste bak bak.
Ya niye çocukları kel yaptın ya?
Bak bak.
Hadi Poyraz Ali erkek bir şey olmaz da Elif'i neden saçlarını kestin?
Ha? Niye?
Nasıl kıydın o saçlarına ya?
Gayet de güzel.
Of ya, kapıyı da kapattı kızım, kapıyı da açmıyor üzüntüden ya.
Gel oğlum. Gel babam.
Elif. Geliyorum kızım. Elif, Elif ağlama anneciğim, bak buldum spreyleri. Hiç üzülme tamam mı? Babana çaktırma anneciğim. Şimdi bir tanesini kullanacağız. Acaba hangisi iyi gelecek? Pembe olanı mı yeşil olanı mı denesem? Birisi kapıyı açıyor. Ya müsait değiliz. Açmayın. Elif.
Anne delikten baksana.
Hadi anneciğim, hadi hadi baban gelmeden başlayalım.
Anne şöyle şu.
Pembe olan mıydı? Tamam, ver bakalım bana. Aç bakalım şimdi.
Ben sıkacağım, ben sıkacağım.
Ver bakalım şimdi, gözünü kapatıyorsun. Tamam mı? Bunu sıkıyorum kafana. 1, 2, 3 deyince saçların geri geliyor kızım. Şöyle kapatalım ağzını. Hadi bakalım. Kafana sıkıyoruz anneciğim. Kel kafana. Hadi bakalım, saçlar geri çıkıyor. 1, 2 ya da ağzı mı sıkılıyordu unuttum ya.
Ağzı sıkılıyor.
Aç bakalım. 3 tane. Elif eski haline dönsün.
Anne yaşasın, eski halime döndüm.
Oh be, yaşasın. Elif eski haline döndü ya.
Haydi.
Güzelim saçları geri geldi. Ama Poyraz Ali hala kel.
Baba.
Poyraz'ı da mı geri dönüştürsem acaba?
Bu ne?
Ya Elif'i eski haline döndürdük, gördün mü? Kızla kel kel diye dalga geçiyordun. Sihirli sprey şeker bulduk.
Gel.
Nerede? Makas makas. Dur.
Eyvah, gene makas arıyor.
Dur cebimdeydi dur.
Bu defa asla müsaade etmem.
Dur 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 duvara gel.
Hayır hayır, hiç boş boşuna arama.
Gel gel gel.
Asla müsaade etmiyorum.
Gel.
Kesemezsin, hayır. Hayır. Kesemezsin, hayır.
Ne oldu oğlum?
Hayır. Poyraz da şeker bulmuş.
Kel, kel, Keloğlan, Keloğlan filmlere çıksana sen. Keloğlan, Keloğlan, Keloğlan.
Kesmiyorum ya. Ne haliniz varsa görün ya.
<laughs> Elif eski haline döndün çak.
Tamam. Ne haliniz varsa görün ya. Tuba Tuba Tuba.
Ne oldu? Ay bu ne böyle? Senin yüzün hali de böyle.
Dur dur dur.
Ne yaptın yüzüne?
Ya bir dur be. Çocuklara bir cadı bayramı yapacağım. Bir şeyler yapacağım dur.
Ya Cadılar Bayramı şakası mı yapacaksın?
Evet onları biraz korkutacağım böyle bir şeyler yapacağım.
Ama bence korkarlar ya. Bu yüzün böyle zombiye falan benzemiş ya.
Ya bir şey olmaz da o kadar da.
Ya yapmayalım ya.
Poyraz korkmuyor. Baksana Poyraz'a, Poyraz bana bakıyor.
Gerçi doğru, Poyraz da korkmuyor ya.
Hadi ben işim oldu.
İyi hadi yapalım bakalım. Gel bakalım. Bir şey diyeceğim ama Esra da bizde. Elif'in arkadaşı da geldi.
Bir şey olmaz, böyle zombi gibi yürüyeceğim.
Zombi gibi mi yürüyeceksin? Tamam bekle bir dakika, ben bir bakayım önden ne yapıyorlar, tamam mı?
Hadi çabuk hadi çabuk hadi.
Sana haber vereceğim. Sen bir bekle bakalım. Kızlar. Kızlar ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Oyun mu oynuyorsunuz? Tamam hadi bakalım, siz burada oturun tamam mı? Benim biraz işim var mutfakta. Hadi bakalım. Siz burada oturun bakalım.
Neyse. Şşş, baktım baktım. Poyraz'a su mu veriyorsun? Evet. Oturuyorlar orada sohbet ediyorlar.
Ya bu da duymuyor.
Şimdi tam zamanı. Tamam mı?
Bak bak batıyor arka doldu bak.
Hayır iç iç Poyraz, çabuk iç onu çabuk, ablalara şaka yapacağız Poyraz. Hadi bakalım gizlice, hadi bakalım. Gel bakalım gizlice.
Çek tamam.
Ben seni gizlice çekeceğim, bekle. Bir dakika dur. Önce bakayım ne yapıyorlar. Sohbet ediyorlar. Gel gel gel. Tam zamanı şu anda, gel. Gel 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 gel. Sohbet ediyorlar, senden haberleri bile yok. Bir dakika dur.
Elif Gel. Allah'ım. Ay bu ne? Gel. Ay gelme.
Eyvah eyvah. Çok korktular mı acaba? Kızlar sakin olun. Tamam tamam sakin olun. Ya bu baban Elif, tanımadın mı babanı? Baban seni korkuttu.
Ya hayır ya.
Size şaka yaptı.
Ne oldu? İşte nasıl intikam aldım ama nasıl intikam aldım?
Cadılar Bayramı şakası.
Oh. Ben gidiyorum.
Aa,
Poyraz bile çok sinirlendi.
Ben gidiyorum ya.
baksana ya. Ya nasıl korkuttun çocukları ya.
Evet.
Elif buraya gel. Gel gel gel. Elif gel anneciğim gel, tamam yapma.
Ha bir
Ay ödümüzü koparttın ya. Bunun intikamı çok kötü olacak baba.
şık.
Eyvah eyvah.
Sen şimdi görürsün, gel Esra. Çok kötü bir şey yap.
Kızlar tamam sakin olun ya. Alt tarafı bir şaka yaptı ya.
Çek.
Alt tarafı şaka yaptı anneciğim, sakin olur musun?
Böyle şaka olur mu ya? Ödümüz koptu.
Tamam tamam kızlar, doğru haklısınız siz de ya. Tamam anneciğim hadi unut gitsin, boş ver.
Ne olması ya, biz de ona daha evet daha kötüsünü yapacağız biz de ona.
Ne yapacaksınız?
Dur bakalım, kötü bir şeyler düşüneceğiz.
Aa şunlara bak ya. Dur dur babanız duymasın bari, kapıyı kapatayım da. Kızlar bir şey söyleyeceğim. Elif bir dakika bir sakin ol önce. Baban şimdi çok yorulmuş uyuyacakmış, tamam mı? Salonda yatıyor. Siz de ne düşüneceksiniz onu da göre düşünün. Hadi bakalım ben onun yanına gidiyorum. Nerede acaba? Şunlara bak, plan yapıyorlar. Acaba ne düşünüyorlar? Aa, eyvah eyvah, Elif kafasında neler kuruyor acaba? Kesin bir şey buldu bunlar. Baksana nasıl da seviniyorlar. Eyvah söylesem mi acaba Elif'in babasına?
Anne sen bizi mi dinliyorsun?
Hayır kızım dinlemiyordum. Eyvah eyvah bunlar çok kötü planlar düşünüyorlar. Bir şey diyeceğim. Kızlar odada plan yapıyorlar. Senin hakkında bir şeyler konuşuyorlar.
Ya ne planı ya, dur ya ben.
İntikam planları diyorum sana.
Ya ben yatıyorum, çok uykum var. Benim yarın işim var.
Aa uyuyacak mısın?
Bayramı da yapmışım. Şimdi ben yatıyorum valla.
Hadi yat bakalım sen.
Hadi.
Kızlar bir şey yaparsa sana haber vermem, haberin olsun bak.
Ne?
Hiçbir şey de yapmam, karışmam da. Bunu sen istedin, tamam mı?
O iki bücürük mü yapacak?
Ben sana söyleyeyim de neyse ben bakayım.
İyi tamam hadi lambayı söndürün, ben yatıyorum.
Ben bakayım. Tamam bakalım ne yapıyorlar kızlar. Kızlar bir şey diyeceğim. Elif baban uyudu anneciğim. Ne yapacaksınız?
Yüzünü boyayacağım.
Yüz boyanız var mı ki?
Var, benim var, ben saklıyorum.
Nerede? Nerede?
Gel gel gel.
Hadi alın bakalım yüz boyalarını. Elif fazla bir şey yapmayın ha. Bak babanın yüzünü duydun mu? Çıldırtmayın adamı Elif.
Çok güzel yapacağız.
Eyvah eyvah. Nerede? Oraya mı sakladım bir de? Elif al bakalım anneciğim kaç tane var? Hii, renk renk var bir de. Şuraya bak bir sürü.
Gel dışarı.
Yardım et Esra. Al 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 bakalım elinden hepsini. Hii, şuraya bak renk renk. Eyvah eyvah. Ben bir bakayım önce yatmış mı, tamam mı? Size haber vereceğim kızlar. Bir bakayım uyudu mu acaba?
Hem de horuldaya horuldaya yatıyor. Ne çabuk uyudu ya. Kızlar yatıyor. Hadi gelin bakalım, gelin gelin.
Beklese 5 dakika bekleyelim.
Planları devreye sokma zamanı.
Tamam.
Ne oldu?
5 dakika bekledik.
Yok yok, hadi geçin bakalım. Gel gel. Yatıyor zaten. Gelin bakalım.
Şimdi sen boyaları tut.
Geçin şöyle, gel gel gel.
Hemen ne yapacağımı söyle.
Ben bir kontrol edeyim bakayım. Hii, uyumuş, şuna bak. Yüzünü de yıkamış bir de. Ne yapacaksınız kızlar? Ne çizeceksiniz?
Öyle bir makyaj yapacağız ki.
Öyle bir makyaj yapacağız ki çıldıracak.
Evet, çıldıracak, uyanacak, kıyamet kopacak.
Eyvah eyvah. Tamam tamam. Tamam hadi gelin bakalım.
Nasıl istediğin?
Gelin bakalım. Başlayın bakalım.
Dur bir dakika.
Ne yapıyorsunuz? Nereden başlıyorsunuz?
Önce ben başlayacağım ama kırmızı ruj.
Hii, kırmızı ruj mu? Eyvah, en nefret ettiği şey babanın. Bir de ona mı yapacaksın kırmızı ruju? Eyvah, çıldıracak. Hii, kıpkırmızı oluyor.
Güzel oluyor.
Şuna bak, eyvah eyvah Elif ne yapıyorsun? Ay dur dur dur, uyanıyor galiba. Dur dur bekle, sakin ol bir dakika. Gel gel gel. Gel gel gel.
Ay bak nasıl oldu, yeni moda çıktı.
Bu ne böyle, ne yaptın?
Yeni kuaförde bulamazsın böyle bir moda.
Elif sen ne yaptın böyle?
Evet, hiçbir yerde bulamazsın.
Çıldıracak. Esra sen ne yapacaksın şimdi?
Bıyık.
Bıyık mı?
Bir de bıyıkları da
Ya bıyıkları var ya zaten. Eyvah eyvah.
biraz daha ekleyelim.
Eyvah, uzun bıyık yapıyor. Eyvah eyvah. O da öyle. Bu ne? Poyraz sen ne yaptın böyle ağzına? Eyvah. Poyraz sen ne yaptın?
Ben de yaptım.
Esra ne yaptın sen böyle?
Profesyonel bir çizim.
Ay suratına bak adamın ya. Elif sen ne yapacaksın şimdi?
Ben de şimdi gözlerini far süreceğim.
Far mı? Eyvah, iyice palyaçoya benzeyecek bu adam ya. Yavaş yavaş uyandırma. Yavaş anneciğim. Uyanacak. Uyanacak galiba. Saklanın saklanın. Saklanın bir dakika. Yavaş yavaş yavaş. Eyvah eyvah.
İşte bitti.
Elif ne yaptın böyle?
Dur dur dur. Bekle.
Eyvah, çıldıracak bu adam ya.
Siyah ne çeker?
Bir de uzatıyor baksana. Poyraz sen ne yaptın yüzüne böyle? Bu da ağzına sürmüş ya. Yeter değil mi bu kadar? Bitti herhalde.
Hayır.
Daha ne yapacaksınız? Ya başka ne yapacaksınız?
Şimdi sakal.
Eyvah eyvah.
Dur dur bu renkle.
Esra ne yapıyorsun? Hintliler gibi baksana, nokta çiziyor bir de kafasına. Bir şey diyeceğim. Yeter yeter yeter. Uyanacak galiba, kaçın kaçın. Kızlar yeter. Kaçın diyorum. Elif kaç kaç, uyanıyor. Saklan çabuk, odana git. Odana git, odana git, çabuk çabuk git. Eyvah uyanıyor. Eyvah eyvah. Kızlar kızlar uyanıyor uyanıyor.
Babam ne yapıyor?
Saklanın saklanın saklanın.
Bu ne hal?
Kızlar uyandı. Uyandı. Birazdan aynaya bakıp yüzünü görecek. Hemen saklanın çabuk.
Bir şey diyeceğim. Buna ne iş var şunun elinde?
Ya bir şey diyeceğim.
Bu ne?
Poyraz almış onları oynamış ya.
Tamam da bu ne?
Bir şey değil ya. Almış oynamış diyorum.
Ya da bir bırakın Allah aşkına bu şöyle konuşma ya.
Bir şey yok yok, tamam hadi. Bir şey yok.
Allah Allah.
Eyvah eyvah.
Hadi gel ben de gidiyorum.
Aynaya bakacak birazdan kızlar, saklandınız mı? Nereye saklandılar acaba bakayım? Buraya mı saklandınız? Sakın çıkmayın tamam mı? Şu an aynaya bakmaya gidiyor kendine.
Ne yapıyorsunuz siz?
Aynaya gidiyor. Eyvah, yüzünü yıkamaya gidiyor. Kendini görecek şimdi.
Elif!
Gördü gördü Elif diye bağırıyor, çıldırdı. Eyvah eyvah.
Çıksana bir.
Eyvah. Ben sana ne demiştim?
Bu ne?
Ben sana ne demiştim? Ben sana demedim mi bunlar senden intikam alacak diye? Sen ne dedin?
E sana izin mi verdin?
Hiçbir şey yapamazlar dedin.
Nerede?
Ben görmedim bile yaptıklarını.
Nerede?
Yoklar yok, gittiler. Esraların evine gittiler.
Yemin et.
Evet maalesef.
Ciddi misin?
Evet Esralara gittiler.
Peki o bu eve geri gelmeyecek mi?
Ya tamam gelecek, hadi o zaman alırsın.
Ya bu ne bu?
Ya ne yapayım artık ya, sen kendin kaşındın ya. Hadi geç bakalım.
Yani şu çocuğun haline bak.
Poyraz da yapmış ya, baksana.
Ya bu eve gelecek. Aha ben sana söyleyeyim, bu eve gelecek, tamam mı?
Vallahi bilmiyorum artık gelir mi, orada mı kalır bu gece bilmiyorum.
Ha. Ha o göreceksin sen. Sen dur. Haline bak ya.
Ben sana söylemiştim, yapacak bir şey yok. Kızlar, kızlar sizi o Esralar da biliyor. Hadi koşun, oraya gidiyorsunuz Esraların evine. Koş koş koş. 1 2 3 deyince kaçıyorsunuz kapıya doğru. Tamam mı? Hadi bakalım. Geç şöyle, geç geç geç. Sessiz ol, tamam mı? 1 2 3 deyince kaçıyorsunuz Esraların evine. Baban salonda oturuyor zaten. 1 2 koş. Koşun. Koş koş. Eyvah. Aa, gördü gördü gördü.
Siz nereye gidiyorsunuz?
Eyvah eyvah.
Ya, nereye?
Eyvah eyvah, yakalandınız kızlar ya.
Nereye?
Anladı sizin evde olduğunuzu.
Şimdi
Eyvah eyvah.
bak adam akıllı buraya oturun, ben size bir şey yapmayacağım. Hadi.
Nasıl yani? Yüzünü mü boyayacaksın kızların?
Ben komple boyayacağım.
Komple mi? Eyvah kızlar yandınız.
Gel. Geç oraya.
Kızlar 1 2 3 deyince koşuyorsunuz kapıya doğru. 1 2 3. Koş. Elif koş. Elif koş. Ben tutuyorum onu. Kaçın kaçın kaçın. Kaçın kızlar. Kaçın kaçın kaçın. Kaç kaç kaç.
Ya sen niye tanıyorsun beni?
Gittiler. Maalesef yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Sen kendin istedin bunu, tamam mı?
Ya al şunları ya.
Önce sen başlattın.
Ya al şunları ya.
Ver bakalım şunları. Kızlar gittiler. Hadi bakalım.
Ya al şunları ya.